Vaz/Geçmesini, Vaz/Caymasını, içinde yaşatmasını bilmen lazım. Vazgeçiş, onu sevmekten vazgeçiş değildir. Çünkü sen onu, onun için sevmedin, aşık olmadın. Kendin için sevdin, kendin için aşık oldun. Kırmadan, üzmeden, hem kendini hem değerlin olanı vaz/Caydığını. Yani demem o ki, olmuyordur, oluru yoktur, imkansızdır, imkansızındır. Bir şeyler, bir şeyler yerine cuk oturmuyordur. Zorlamayacaksın, inatlaşmayacaksın. Olsun, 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 olsun diye üstelemeyeceksin. Hani, hani hep eyvallah dersin ya, hah, işte ona da eyvallah diyecek, çekip gideceksin. Zaten, zaten aşk dediğin kavuşamamazlık değil midir? Kavuşamayacaksın, yaşayacaksın kendi aleminde, kendi dünyanda onu. Hayat böyle güzel. Eyvallah.